Kadın deniz suyunun aslında havada yüzdüğünü ve üzerinde bir insan yüzünün oluştuğunu görünce şaşkına döndü. Yüz kadının görünüşünü taklit ediyor ve sürekli çeşitli ifadeler yapıyordu. Kadın dikkatlice parmağını suya daldırdı, biraz su alıp ağzına götürdü ancak bunun sadece sıradan deniz suyu olduğunu fark etti. Ardından su sütunu geri çekilerek nükleer bombaların depolandığı depoya doğru hareket etti. Asker bu manzaradan o kadar korktu ki deponun izolasyon kapısını hızla kapattı. Su sütunu sıkıştırıldığında garip manzara da kayboldu. Linda bunun okyanustaki daha yüksek bir uygarlığın onlarla iletişim kurmaya çalıştığına inanıyordu. Ancak askerler inatla bunun düşman tarafından gönderilen bir dedektör olduğunu düşündü. Çok gergindi. Çünkü uzun süre karanlık okyanusta yaşadığı için ciddi bir akıl hastalığına yakalanmıştı. Ardından herkes kayıp nükleer denizaltıyı aramaya devam etti. üç saatlik aramadan sonra Linda batmış nükleer denizaltıyı buldu. Ancak hala çok geç kalmışlardı. Denizaltının gövdesi ciddi şekilde hasar görmüştü ve içindekilerin hayatta kalması imkansızdı. Ancak yine de hayatta kalanları bulma umuduyla içeri girdiler. Tam o sırada bir takım arkadaşı renkli ışıklar yayan bilinmeyen bir yaratık keşfetti. O kadar korktu ki dışarı koştu. Ancak yanlışlıkla bir direğe çarptı ve oksijen tüpünün sızdırmasına neden oldu. Kısa süre sonra bayıldı. Aynı anda dışarıda gözlem yapan Linda da renkli bir ampul gördü.